Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda Geçilmez Kanyonu'na doğru gidiyoruz. İnşallah az sonra videomuz devam edecek. Bizden ayrılmayın. Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda Geçilmez Kanyonu'na doğru gidiyoruz. Tanıdık isimlerden bir tanesi. Evet. Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Buraya bir tane grafit ocağı yapacaklar. Ne diyorsun sen bu noktada?
Siz ne düşünüyorsunuz? Ben onu düşünüyorum yani. Olumlu bakmıyorum ben o işe.
Binlerce insan var bugün burada.
Evet.
Yani bu doğa güzelliğine ben ilk defa geldim Geçilmez Kanyonu'na. O doğru gidiyorum. Yukarıda nasıl insanlar?
Kalabalık. Çok güzel bir ortam var.
Evet. O zaman herkesi buraya davet ediyoruz.
Evet, evet, doğru.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Allah razı olsun. Evet sevgili dostlar, bizi izlemeye devam edin. Videomuz devam edecek.
Çocuklar güzel bir şekilde yüzsünler diye önüne taşla kapatıyoruz.
Ne kadar güzel. Çok teşekkürler. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda Geçilmez Kanyonu'na doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Görüyorsunuz insanları aileleriyle beraber, çoluk çocuklarıyla beraber bu güzellikten istifade ediyorlar. Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, o Geçilmez Kanyonu denen yer var ya, işte orası burası. Görüyor musunuz insanların mutluluğunu, huzurunu, neşesini? Şimdi bu güzel doğayı insanlar maalesef alçı ve grafit fabrikasına ne yapacaklar? Feda edecekler. Lütfen herkes bu güzelliği, bu doğayı bozdurmasın. Yöneticilerimize sesleniyoruz. Buraların milli park haline getirilmesi, buralara kazandırılması gerekiyor. İnsanlar şu anda binlerce insan. Bakın. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Yol boyu binlerce araba ve insanla beraber, aileleriyle beraber buraya istirahate geliyorlar. Kebap yapmaya geliyorlar.
Ben İskenderun'dan geldim.
Evet, İskenderun'dan geldiniz. Nasıl, mutlu musunuz?
Çok güzel. Benim annemin ata yurdu burası. Annemin dedemin ata yurdu çok güzel, harika.
Çok güzel. Evet.
Su 0 derece.
Çok güzel.
Ben Adana'dan geldim.
Evet. Evet, hoş geldiniz.
Sadece etrafta çöpleri görüyorum. Çok üzülüyorum. Böyle güzellikleri çirkinleştirmek.
Evet.
Var mı başka böyle bir yer bilmiyorum.
Evet, çok doğru. Kirletmemek en büyük temizliktir diyoruz sevgili dostlar. O münasebetle asıl temizliği yapacak olan bizleriz. Evet, şu anda görüyorsunuz ailelerle beraber biz de Geçilmez Kanyonu denen yere gelmiş olduk böylece. Evet, Dörtyol Manşet izleyicileri, yol boyu çektiğimiz videolar var. Bu videolara yine devam edeceğiz inşallah. Birleştirince göreceksiniz. Çok muazzam bir doğa harikası. Evet, bizi izlemeye devam edin diyor ve sizlere selam ediyoruz.
Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda Geçilmez Kanyon'dayız. Vallahi suya girdik. Siz de ailenizle beraber gelin. Bu güzel doğa güzelliğinden istifade edin. Her zaman söylüyorum. Bu memlekete bir milli park lazım. Bunu kim yaparsa Allah ondan razı olsun. Yapmayanlara zaten yok, zaten yok. Bu kadar insanın duasını alın bari bir işe yarasın. Allah'a emanet olun. Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda Kuzuculu Zübeyde Hanım Parkı'ndayız. Duyuyor musunuz çamların o rüzgarlardan çıkartmış olduğu sesi? Çok güzel bir mekan haline gelmiş burası. Hemen bakın, salıncak yapmışlar. Üzerine kenarına ağaçlarla çevirmişler. Çocuk oyun alanları. Ateşleri yakacakları böyle bir metre bir metre yerler yapmışlar. Ondan sonra aileler burada çok güzel oturaklar hazırlanmış. Tuvalet yine güzel, muntazam. Suyu akıyor. İnsanların temiz kullanması için çöp kutuları da koymuşlar. Çok güzel hazırlanmış. Bekçisi var. Yani bu noktada emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah insanlar gelsinler, Zübeyde Hanım Parkı'nı burada yerinde görsünler. Şöyle kameraman arkadaşım da yavaş yavaş böyle döndürürse. Evet. Görüyorsunuz çok güzel oyun alanları, oyun parkları, çocukların aileleriyle beraber oturacağı mekanlar hazırlanmış. Kuzuculu Zübeyde Hanım Parkı'ndayız şu anda. Evet, şöyle aileler gelmişler. Küçük bir mini market var, oturacak yerler var, tuvaletleri var. Evet, araçlarıyla beraber geliyorlar. Mangallarıyla beraber 1 metre 1 metre beton ateş yakılabilecek şeyler yapmışlar. Oturaklar var yine. Oturakları sabitlemişler. İnsanlar güzel kullansınlar. Çeşme koymuşlar, çöpler koymuşlar. İnsanlar bu çöpleri de lütfen güzel değerlendirsinler. Çöplükleri de çöpleri koysunlar. Dörtyol Manşet Gazetesi olarak Kuzuculu Zübeyde Hanım Parkı'na geldik biz de. Sevgili dostlar, bizi izlemeye devam edin. Canlı yayınlarımız, haberlerimiz devam edecek. Bizden ayrılmayın.